Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Celaleyn Tefsiri Nas Suresini inşallah beraber yapacağız. Evet, öncelikle girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'nin başına Fatiha suresinin tefsirinde söylediğim gibi iki fiil takdir edilebilir. Bir, ebtedi'ü ben başlarım veyahut da ekra'u ben okurum ne ile? Bismillahi Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi rahim olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, ahirette sadece müminlere. Evet. Suretün Nasi, Nas suresi. Mekkiyetün ya Mekki'dir yani Mekke'de inmiştir. Ev yahut da medeniyetün ya da medenidir yani Medine'de inmiştir diye rivayetler var. Ve sittü ayatuha ve bu Nas suresi altı ayettir. Evet. Kul de söyle ey Habibim. E'udhu ben sığınırım. Neye? Bir Rabbin nas. İnsanların Rabbine sığınırım. Yani halikihim insanları yani o insanları yaratana sığınırım. Ve malikihim o insanların sahibine sığınırım. Ve hussu biz zikri bu zikir ile hususi oldu. Yani o e, insan lafzıyla hususi kılındı. Niçin? Teşrifen lehum. Kendisine bu insanlara dair teşrif olsun için, uyansın için. Evet. Ve münasibeten ve uyumlu olsun için neye? Lil, e, lil istiazeti sığınmaya uygun olsun için. Biz yani insanların Rabbine sığınmak uygun bir kavram. Onun için uygun olsun için. Neden sığınmak? Min şerril müvesvisi. Yani e, şey, vesvese verenin şerrinden sığınmak. Tabii biz bunu ne diyoruz? Şeytan diyeceğiz. İleride zaten söyleyeceğiz. Şeytan yani bu vesvese veren şeytanın şerrinden sığınmak. Evet. E, o e, şeytan, o vesvese veren şeytan e, ise nereye vesvese verir? Fi sudurihim. İnsanların göğsüne vesvese verir. Yani kalbine. Evet. O insanların Rabbinden bedel Melikin Nas, insanların sahibine. Yine o e, insanın Rabbinden bedel ilahin nas, insanların ilahına. Bedelani, bunlar ikisi bedel düşürmüştür. O e, insanların Rabbinden bedel düşürmüştür. Daha önce söylediğimiz gibi. Ev yahut da sıfatani, ikisi sıfat düşmüştür. Yani o insan, insanların Rabbi, öyle insanın Rabbi ki Melikin Nas, insanların sahibi ve ilahin nas, insanların ilahı diyerek sıfat düşmüştür. Ev yahut da atfe, atfe beyanin ya da atfe beyan olarak düşmüştür arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ee, insanların Rabbi o da kimdir? Melikin Nas.
İnsanların sahibidir. Yine o da kimdir? İlahin nas, insanların ilahıdır diyerek de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. İlimle meşgul olanlar burayı daha iyi bilir. Evet. Ve üdhira e, ve üdhira açığa çıkarıldı. El muzafu ileyhi fihima. Yani o muzafın bu ikisinde, yani bu demiş olduğumuz e, en son söylemiş olduğumuz Melikin Nas ve İlahin Nas e, lafızlarında muzafın ileyhiyle açıklandı. Yani görüyorsunuz zaten orada. En nasi derken muzafın ileyhi olmuştur orada. Açıklandı. E, niçin? E, ziyadeten lil beyani. Ziyadeyle açıklamak için. Ki biliyorsunuz ikisinde ayetlik vardır. Ayetten dolayı açıklaması daha da kuvvetli olur. Peki neden sığınırım? Min şerril vesvasi. Vesvese verenin şerrinden sığınırım. Eyyân, yani o vesvese veren de kimdir? E, şeytanu, şeytandır. Vesvese veren kim? Şeytan. E, sümmiye isimlendirildi. Neyle? Bil hadesi. Evet. Sümmiye isimlendirildi. Neyle? Bil hadesi. Hadesle, yani işiyle isimlendirildi. Niçin? Likes, e, likesrati mülab, e, mülabesetihi lehu. Çünkü o işle çok e, ne yapıyorlar? Çok e, müna, çok e, münakaşa ediyor, çok uğraşıyor. O işte çok meşgul oluyor. Yani biz ne deriz mesela? E, bir adam bir işle çok meşgulse, mesela adam tornacılık yapıyor. Ne dersin buna? Tornacı Mehmet dersin, değil mi? Çünkü o işte çok iştigal ediyor, meşgul oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar. Evet. Ee, öyle vesvese verici ki el hannasi. Hannas ne demek yani? Li'ennehu, çünkü o e, yahsunu gizleniyor e, daha ve yeteahharu geriye kalıyor. Tehir ediliyor. Sayfamızı değiştirelim. Hı. Neden? Anil kalbi, kalpten. Kalpten geri çekiliyor. Kalp gizleniyor. Ne zaman da peki bunu yapıyor? Küllema zükürallahi. Ee, Allahu Teala'ya ne yapınca? Ee, Allahu Teala zikredince kaçıyor. Gizleniyor. Geri geri gidiyor. O yüzden biz e, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken, Allah Allah diye zikrederken, Eûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim derken, zikirle meşgul olurken ne yapıyorlar? Kaçıyorlar. Onun için her daim e, zikirle meşgul olalım ki şeytan bize yaklaşmasın. Bizim kalbimizden uzak dursun. Evet. Ellezî, öyle vesvese veren, öyle gizlenen şeytan ki yüvesvisü vesvese veriyor. Nereye? Fi sudurin nas. İnsanların göğsüne ne yapıyor? Vesvese veriyor. O göğüs derken de kulubihim, yani onların kalplerine, yani göğüs derken biliyorsunuz göğüs de kalbin kısmında bulunduğu için aslında kalplerine vesvese veriyor demektir.
Evet. E, ne zamanda? İzâ gafelû, gafil oldukları zamanda, zikretmedikleri zamanda, neden? Anil zikrillahi, Allah-u Teala zikrinden gafil oldukları zamanda, zikredip, zikretmedikleri zamanda, Allah'ı anmadıkları zamanda da aynı bu şekildeyken de kalpleri ne yapar? Vesvese verebilir. Allah'ım vesvese verdirmekten muhafaza eylesin. Her daim zikirle meşgul olanlardan eylesin. Evet. Devam. Ee, nedendir? Ee, minel cinneti insanlardan, şey estağfurullah, minel cinneti cinlerden ve nası insanlardandır. Yani bu vesvese veren şeytan cinlerden ve insanlardandır diyor. Evet. Beyanün lişşeydani, bu şeytanı açıklar. Yani şeytanı açıklamak içindir. E, el müvesvisi, yani vesvese veren şeytanı açıklamak içindir. Ennehu, çünkü o vesvese veren şeytan cinniyün cinlerdendir ve insiyün insanlardandır. Evet. Ke kavlihi teala, Allah-u Teala'nın sözünde olduğu gibi şeyadînel insi vel cinni. Evet, şeytan insan ve cinlerdendir. Sözünde de olduğu gibi. Burada da e, En'am suresi yüz on, yüz on dördüncü ayettedir arkadaşlar. Delili oradadır. Evet. Ev yahut da minel cinneti cinlerdendir lafzı beyanun lehu. O şeytanı açıklar. Ve nasu yani e, en nasu lafzı ise atfun atıftır. Ne üzerine? Alel ves, e, vesvasi vesvas üzerine atıftır. Evet. Ve ala kulli e, ve her biri üzerine ki e, şemele şerra e, libey e, lebidin e, ve bnatihil mezkurine. E, şimdi ileride bir şeyden bahsedecek. E, bizim Lebit ve e, bizim demiş olduğumuz yani e, Benat ve Lebit kızları vardı. Bunlar şeytanın işleriyle meşgul oluyorlardı. Bunların da hepsini içine alıyor. Yani siz sadece bunun şey olarak e, şeytan derken şeytanın işini yapanlar da bunlara dahildir. Burayı da delil olarak sunmuş arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Evet. Ve aturiza ve aturizel evvelu, evvelkisine itiraz geldi. Hani insan ve cinlerdendir. Şey, şeytanın şeytan da insan ve cinlerdendir o vesile verenlere diyor ya. Burada itiraz geliyor arkadaşlar. Bi ennen bi ennase muhakkak insanlar la yuvesvisune vesvese veremezler. Nereye? Ee, yani bu insanlar vesvese veremez. Nereye vesvese veremez? Fi, e, fi sudurin nas, insanların kalbine, göğsüne vesvese veremez. İnnemâ ancak yuvesvisune vesvese verirler. E, nereye? Fi sudurihim, yani insanların göğsüne vesvese verenler kimdir? El cinnü, yani cinlerdir. Cinler insanların kalbine vesvese verir. İnsanlar veremez diyorlar. Ee, ve ucibe cevap veriliyor buna tabii ki de. Bi ennen e, bi ennase muhakkak ki insanlar yuvesvisune vesvese verirler. Eyzan aynı cinler gibi vesvese verirler. Neyle? Bir manen, bunun manası ise yeliku katılır bihim ona fi zahir. Zahirde onun sözü gibi söylenir.
E, sümme sonra tusilu ulaşır. E, ne vesvesetuhum. Onların vesveseleri ulaşır. Neye? İlel kalbi, e, kalbe ulaşır. Adam gelir. İnsan gelir sana der ki ya şunu şöyle yapsa, ya, yapsak diye der mesela. Şunu şöyle yapsaydın ya mesela ya da yapsan der mesela. Bu gelir bu söz senin ilk başta zahirde kulağında duyulur. Sonra gelir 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 yavaş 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 kalbe iner. Sen sonra dersin ki şunu şöyle yapayım dersin. Sanarsın ki bu benim aklıma geldi. Hayır. O senin aklına gelmedi. İnsan sana vesvese verdi. Bir şey söyledi. Sen bu, bu senin geldi kalbine yerleşti. Sen bunu kendin yaptın zannettin. Ama halbuki vesveseyi veren insandı. Yani bir açıdan dediği gibi cinlerden olan da şeytandı. Evet. Çünkü ona da şeytan söyledi. Şeytan da aracı, insan da aracı oldu burada. İki ayaklı demiş olduklarımız. Evet. Ve tesbitu fihi ve o kalpte sabit kaldı. Neyle? Bidarikil e, bidarikil müeddi ila zalik. O yol ile o o yol ile ne yaptı? İnsana e, götürdü, ulaştı. Yani o la, söylemiş lafızla, yani o insan insan bir yol olarak düşünün. Şeytan ona söylüyor. O insan da sana söylüyor. O yolla senin kalbine ulaşıyor. Evet. Vallahu Allah e, öyle Allah ki Teala yüce, yüce olan Allah e'lemü, evet bilendir. Allah-u Teala her şeyi bilendir arkadaşlar. Ee, bizler e, sadece ne yaparız? Söylemiş olduklarımızla, yapmış olduklarımızla Allah-u Teala kulluk yapmaya çalışırız. Rabbim her şeyi bilendir. E, Rabbime hayırlı bir şekilde kulluk e, vazifesini yerine getirenlerden eylesin. E, Rabbimin izniyle bunları inşallah iyicene dönün. E, bu genellikle yapmış olduğumuz tefsir e, tabii ki biraz e, ilimle meşhur olanlar içindir arkadaşlar. Ama normal dinleyenler de birçoğunuz da anlamışsınızdır ama bazı yerlerde atıfın geçmesi, bedelin geçmesi bunlar ilim talebesinin genellikle kavradığı şeylerdir arkadaşlar. İnşallah Arapça için de kanalımızda Arapça derslerimiz mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.